Arasındaki dayanışmayı güçlendirmeye çalışan bir derneğimizdir. Rosa Kadın Derneği'ne yapılan bu tutuklamayı biz tüm kadın aktivistlerine, kadın mücadelesi yürüten kadınlara yapılmış bir tutuklama olarak değerlendiriyoruz. Ve bu
Maalesef evlerine geri gönderiliyorlar. Korunma merkezlerine, sığınma evlerine alınmıyorlar. Sığınma evlerine alınma koşulları zorlaştırıldı. Oysa ki tam tersine bu dönemde, yani kadına yönelik şiddetin bütün dünya deneyimlerinde de görüldüğü gibi daha fazla arttığı, erkek şiddetinin arttığı bir dönemde kadınları koruyacak mekanizmaların çok daha fazla güçlendirilmesi gerekiyordu. Ama tam tersine bu iktidar altı bin iki yüz seksen dördü kaldırmaktan, İstanbul Sözleşmesi'ne atılan imzadan imzayı geri çekmekten ya da çocukları tecavüzcüyle evlendirmekten bahsediyor. Yani bir kez daha kadınların hayatını karartmaktan, çocukların hayatını karartmaktan, geleceğimizi karartmaktan bahsediyorlar. İşte tüm bu kadın kazanımlara yönelik saldırının bir parçası olarak da derneklere, kadın derneklerine, kadın kurumlarına, kadın mücadelesi içerisinde yer alan, kadın özgürlük mücadelesi içerisinde yer alan kadınlara yönelik gözaltı saldırısıyla e, bu şiddetin önüne geçmeye çalışan kadınları cezaevlerine tıkmaya çalışıyorlar.
Bağımsız örgütlenme hakkı ve özgürlüğü bir suç olarak ele alınmakta, ifade özgürlüğü hakkının kadın özgürlüğünden yana kullanılması da suç haline gelmiş durumdadır. Bugün arkadaşlarımızın gözaltına alınması ve tutuklanmalarıyla uluslararası hukuk ve devlet tarafından da güvence altında alınan örgütlenme ve ifade özgürlüğü haklarının kullanılması suça dönüştürülmüş olup, kendi mücadelesinin kadınların tutuklanmasının gerekçesi haline getirildiği görülmektedir. İnatla ve kararlılıkla tekrar haykırıyoruz. Biz kadınlar asla ama asla haklarımızı korumaktan ve eşitliğe karşı mücadele etmekten vazgeçmiyoruz.